Son Avrupa maçımız bildiğiniz üzere çok güzel geçti. Son saniyede kazandık. Takımın hedefinde sürekli kazanmaya odaklıyız. Yani her maça kazanarak, kazanmak isteyerek çıkıyoruz. Ligdeki durumumuzu da biliyorsunuz zaten, Türkiye Ligi'nde de 6'da 4'le devam ediyoruz. Aldığımız mağlubiyetler bile kendimize yakıştıramıyoruz diyebiliriz yani. Hala o mağlubiyetlerin şeyi içimizde, onun için her gün daha fazla çalışıyoruz. Güzel geçiyor, çok güzel başladık. Çok istekli bir kulübümüz var. Yani her şekilde olanaklar çok güzel. Herkes ekip olarak herkes çok istekli, arzulu. Hocamız zaten öyle. Yani bizim takımın amacı, kimyası biraz bu yöne kuruldu. İstekli, dinamik, enerjik bir kadro olarak kuruldu. Öyle inşallah daha güzel olacağına inanıyorum. Brno'yla oynuyoruz. Hafta içi Brno'yla oynuyoruz. Her maç bizim için çok önemli. Her maça aynı şeyde çıkıyoruz. Yani dediğim gibi tek şeyimiz galibiyet almak, kazanmak amacımız. Saldırıyoruz, mücadele eden bir takımız. Son saniyeye kadar bildiğiniz üzere bırakmıyoruz. Selen Hoca ile ikinci yılım bu. Geçen sene de birlikte çalışıyorduk. Neler istediğini biliyorum, saha içinde ne yapmamız gerektiğini biliyorum. Zaten onun da agresifliği sahada yansıyor. Bize de saha içinde bu yönde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Son zamanlarda gördüğünüz üzere hocam biraz da şey oldu, ünlendi, fenomen oldu diyebilirim. Güzel, keyifli geçiyor. Hedefimiz kazanmak. İnşallah daha iyi olacak.